Anne bak ne aldım. Ne aldın? Marshmallow aldım. Hadi getir yiyelim. Getir, Hayır getir. bunlar sadece bana özel. Nasıl sana özel bildiğimiz Hayır marshmallow ya. işte. Benim bunlarla ilgili planım var. Sen bu marshmallow ile ilgili nasıl bir planın olabilir ya? Şimdi ben bunların hepsini teker teker, teker tepsiye gideceğim. Tepsiye koyacağım. Ondan sonra fırına atacağım. Daha sonra fırından Azından sıcak şekilde yiyeceğim. Ay batıracaksın. Hiç kimse yiyemeyecek. Ya, Hayır ben sevmiyorum öyle. Ya sabah bir dene ya. Hiç denememişsin zaten. Ama abi. güzel durmuyor ki oğlum. Hayır ben her bütün her yerde görüyorum. Herkes görüyor. Oğlum yok. her sanki gördüğün şeyi yaparsan güzel. Her gördüğün olur. şey sanki güzel mi? Peki belki sana güzel olur. Bir getir oğlum ya. Aç bir Hayır tane ver. Sevmiyorum ben öyle sıcak. vıcık Hayır vıcık ya. oluyor. Hayır. Bir tane öyle ver bari. Tamam hadi sana acıdım. Vereyim. Hadi bana acı. Zaten biliyorum sen de pişirdiğini yiyemeyeceksin. Pembe, mi pembe mi? istiyorum. Pembe pembe. Hatta bir tane beyaz da verebilirsin bana. Çünkü ben piştikten sonra hiç yemeyeceğim. Bir beyaz. Bu beyaz mı? Bakayım. Bu beyaz mı pembe mi bilemedim. Dur, pembe. Aa pembe şurada var. Metin Ali görünüyor bak. Ah, dur, evet. ikisi aynı renk mi? Oğlum ikisi aynı renk. İkisi de beyaz mı pembe mi bilemedim Ha dur. Hadi işte, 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 metineli Metin Ali. Tamam. Hah. <laughs> tamam ben şunları dur, yiyeyim de. Sen buradan kalkmıyorsun. Ben fırındaki fırında pişirip geleceğim. Tamam kalkmayacağım. Ben zaten bunları yiyeceğim Netin Tamam. Onları zaten sen de mahvedeceksin ya. Yiyemeyeceksin. Evet. Yazık o kadar marshmallow'ya ya. Uf. Mahvedecek. Yine interneti gördü bir şeyleri deniyor bu. Anne. Hadi sana yine dedim birlikte. Yapalım. Ne yapacağız biz şimdi? Senle birlikte yapalım. Getir dizelim bakalım. Getir getir. Dök içine <laughs> bakalım. Dök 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 Metin Ali, hadi. İçine... Metin Ali, Hı. bunlar çilekli mi anneciğim? Çilekli. Şöyle yan yatıralım. Pink yatırabım. ve white diyor sadece. Tamam, bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle düzgün yap. Dur. Hadi bakalım. Dur, şuradan başlayacağım. Güzel, bir. tamam mı? Düzgün yap. Tamam, bir. Var, bunlar normalde şişiyor. Deneyeceğiz oğlum. <laughs> Eğer aklındaki olsa şunların dört katı falan olur. Kabarıyor mu ne? Her şimdi kabarıyor. Ali ya bence yiyemeyeceğiz öyle. Böyle yani mi yeriz, yiyecek anneciğim yeriz, ya? Yiyemeyiz Yok. Böyle Oturacaksın mi? şimdi tepside. Kim yiyecek böyle? Heh. Her ha. gördüğümüz şeyi deneyemeyiz ki anneciğim. Hadi. Tamam, şey hadi gibi götür. oldu anne. <laughs> hani cezaevelerde herkes sıra sıra gibi durur ya. Oo, evet. Her, evet <laughs> askerler herkes <laughs> sıraya. Hadi şimdi götür fırına at gel. Yavaş. Dikkat et, e, şey düşmesin, dağılmasınlar. Yavaş! Oğlum bozulacak şimdi, bak yapışacaklar sonra birbirine, ha bakayım bir. <laughs> Aralarında mesafe olsun ki yapışmasınlar birbirlerine fazla. Hadi bakalım Metin, hadi. Tamam, oldu şimdi. Yavaş götür anneciğim, şey devrilmesinler. <laughs> fazla yakında olmasın sonra yapışırlar ha. Hadi bekliyorum. Dikkat et buradan gitmedin dağıttın hepsini. Evet, bakacağım. Çok merak ediyorum Metin Ali ne durum? Yani, bakacağım. Ay, yani. Metin Ali kurabiye gibi olmuşlar. Evet. Ben sen dedim şişiyor diye. Şişmişler, kocaman olmuşlar. Ali şu anda tadını çok merak ettim Çatal ya. getireyim mi? Evet, evet. Dur evet. dur şunu çekeyim. Şöyle koy şuraya. Metin koş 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 şöyle. Ali ya çok sıcacık bu. Dokunamıyorum. Koş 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 bize çatal getir. Hadi bakalım şöyle yapayım da yapamadım ya. Düşecek şimdi. Hadi Ali hadi hadi Metin. Şu anda tadını çok merak <laughs> ettim. Pembe mi? Pembe mi yiyeceksin? Ali var ya bilmiyorum ki. Ay Ali ağzımız yanar bir dur bence. Oha, dur. Öyle bıçak olmuş. <laughs> Betin Ali hatırlıyor musun biz slime yapmıştık? Ha, slime gibi. Bir önce sen ye, ağzın yanmazsa ben yiyeceğim. Ali sıcak mı? Yandı mı ağzı Sıcak çok, çok ağza yapışıyor. Ağza mı yapışıyor deneyeceğim. Şöyle Macun duydum. gibi. Hmm. Hmm. Bence Böyle çok kız gibi olmuş. Evet. <laughs> Gerçekten çok kız gibi oluyor. Bence ağza koyuyorsun ya. Çiğniyoruz artık. Hmm, taş gibi oluyor. Ay. Ama güzelmiş Ahmet'in hmm. Ali'ye değişik bir şey. Aslında bunu kurabiyelerin içine koyup pişirebiliriz. Hmm. Metin Ali, hmm. hepsini yiyebilecek misin? Evet. Çok mu güzel? Hmm. Ay çok güzel oldu bu ya. İnan bak ki... bak, hiçbir şey leke bırakma. Hmm. Bakayım sana. Hmm. Hmm. Alma yakıştı. Keşke de burada olsaydı. <laughs> bu da geldi. O... Aslında böyle şeyler tam ona göre çok seviyor. Hı -hı. Şu içi var ya şura? İçi çok sıcak. Ha fazla sıcak değil. ve dışarıdan böyle görünüyor ama yediğinde şey güzel duruyor. Hı -hı. Metin Ali ellerine sağlık. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Bir daha deneyecek miyiz peki? Hı -hı. Şöyle dokunayım dokunayım şöyle vucu Hala çok sıcak ha. Üstü kalıp altı şey Hı. sıvı. Evet, pişirdik biz. Bu ne oluyor biliyor musun? Hı. Ee, böyle makineler var, makine mi bilmiyorum. Hı. Yuvarlak bir şey var Üstüne alev fışkırıyor. He. Şöyle çubuk var ya Aa, sushi. Şey, evet. Şöyle yapıyorsun, döndürüyorsun Metinle, bunu man donuyor. şey yapıyorlar, mangala yapıyorlar yani. İşte böyle. mangal. Ha, mangal yapıyorlar. Böyle fırına da veriliyor ama mangalda yapılıyor. Hı. Biraz daha kalsa daha da şişecek de. Biraz daha kalsa yanacak. Baksana. Ellerine sağlık. Sakız. Evet ya sonra sakız gibi oluyor Hı. Metin. Bak yapışıyor direkt. Bence bitir hepsini abi görmesin. Çünkü Hı. onsuz yediğimizi görürse biliyorsun kızar. Hı. Sen niye yemiyorsun? Şu kötü olmuş. Dedim ya çok şekerli. Hı Şeker kumasına gireceğiz Metin Ali. Hı hı. Ben her gün yiyorum. Bu kadar şeker yiyemezsin her gün. Hayır. Hayır ağzında diş kalmaz. Var. Dişlerin çürür Sen çürür. var. diş ver. Oğlum çürüyor. Çürümez. Ya çürüyünce her görürsün. Gün, her gün 100 tane abur cubur yiyorum bir kere dişimi çürüyorum. Hayır çürüyor. her gün 100 tane abur cubur yiyemezsin. Bir daha sakın öyle bir şey olmasın. Hayır dişlerimiz sonra çürüyor çok kötü oluyor. Hı sakın. Hı. Bu kadar yedik ama Bari bir daha bu yiyemedim. kadar yemeyiz. Yemedim. Yemedin değil mi? Çok şey olmuş, çok tatlı olmuş. Hmm. Atma at, at. evet, Hadi başlayayım. bakalım başlayın. Başlıyorsunuz. Mavi. Dubai çikolatası için büyük yarış başladı. Bir şey soracağım. Aa, kazanan e, bana da verecek mi? Hayır. Emre. Emre biraz o göreniyor. kazanan kişinin inisiyatifine bağlı anneciğim. Evet. Anneciğim pek sizde, e, pek senle Metin'de böyle inisiyatif göremiyorum. Verir misiniz bilemedim yani. Olmasa kendi aranızda paylaşın. Ya ben hiç almayayım. Ben sevmiyorum zaten çikolata. Kırmızı var mı? Var. Hadi nasıl? Kırmızı var mı annem etinde Bakacağım. Koysun kırmızı varsa. Var. Bak başladı Hadi. yine. şurada renk ama... Değiştirir. Abi ama bakmıştı benim kartlarımı Onu ben nereden göreyim? Hadi bakayım şimdi. Onu... Emre sen de gösterir dört. misin kartları? Bak yok. Anne bak yok. Dört de yok kırmızı. Evet yok. doğru söylüyor. Al yaptım. Sarı. <laughs> renk değişti vardı ya o yüzden al, almaya çalıştı o kartı. Atıyorum. At hadi. Hadi Betim bir de var ya. Atıyorum. Dur bakacağım. Bitti. Ya, hile yapıyor ya. Ben oynuyorum. Bitti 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 dur, bitti, dur, bitti. Dur, dur. bitti bitti bitti. Aa! Kaçma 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 kaçma. Oğlum kaçıp içerilere gitmeyin ya. Şurada yeseniz.